Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız. Güzel olmuş mu köyüm? Belediye binası kaç seviye? 7 seviye. 8 olursa kaç olacak? Bu kadar olacak. Güzel değil ya. Evet, ordumuz var. Saldıralım hemen birilerine. Hadi bu, hadi ya. Bunu yenebilir miyiz? Zor biraz. Cık. Bunu yenmem ben. Bu beni alır. Baksanıza. Adamı var. 5000 lira olmuş o. Yine para biriktiriyor. Bu şeyin yapmalarının amacı ne? Ben bunu bilmiyorum ya. Bu zor oğlum. Niye ne bastı? Bunu da yeni. Ya yeter ya. Hadi güzel birisi çıksın böyle. Aha yok, bu da kolay. 6 seviyem 5 seviyem ne bu adamda. Denesek mi yok adamı? Uf, hadi ya. Arkadaşlar, ben de yeni uyandım. Bu silah oğlum, bu çok zaman harcatır ya. Çok harcatıyor. Harcatıyor yani, harcatıyor değil. Sesim geliyor mu? Heh, tamam. Bulduk. En fazla silah olan yer nerede? Burada. Bismillah. Allah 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 Allah. İnşallah. Hadi çocuklar, hadi hadi. Hadi devam hadi.
Hüsnü'yü yeneceğiz hadi. Devam. Yendik. Yendik yendik. Ha, oraya gitmenize ne gerek var ya? Şu alet sıkan şeyleri zaten işte. Heh heh. İki tane daha var. Vur oğlum. Vur. Heh. Vur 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 vur. Ah, gözüm acıyor sabahtan beri ya. Arkadaşlar hasta oldum ben de. Tekrar. 4-5 tane ilacım var. Ah. 950 bin param var burada. Yendik mi? Evet, bitti. Bu iş bu kadar. Ah. 750. Burada ne var? Mağaza. Dükkan. Göbek adı agresyon. Sağ taraf. Oğlum bu ne ya? Barbar kral. 2500'dü 5000'e çıktı şimdi ya. Burada. Aha. Aha. Al tabi, al al. Oh oh ne güzel. Ah. 2040 oldu. İnşallah yükselmez o da. Yes, al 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 al. Bir şeyler köyü. Savunma. Savunma ve tuzak koyalım. Tuzak. Bu ne lan? 20 milyon mu 20 bin mi ne lan bu? Neyse artık. Bir tane şuraya koyalım. Bir tane şuraya.
Dışlarda olsun. İçlerde olacak değil de. Ay. Şimdi savunma yapalım. Bu ne? Gizli Tesla. Tesla. Ne işe yarıyor? Şuraya koyalım hadi bir şey yaparız. Neyse. Burası korunaksız, şuraya koyalım. Of. Gizli Tesla ne işe yarıyor ya? Ben niye aldım? Neyse bir şey olmaz. Gizli Tesla'yı almam lazım. Okçu kulesi. Havan. Şunu alalım. Koyalım şuraya. Tamam ya, güzel. Birlik eğitelim. Birlik eğit. Tamam. İndir, tamam. Tamam. Ne yapalım ki şimdi ya? Üf, ne yapalım ki ya? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı merak etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.